Finike'deyiz arkadaşlar. Mesaimize Finike'de başladık. Finike'nin büyük üreticilerinden birisi bir arkadaşımız Selahattin Onur amcamızın, abimizin avokado bahçesindeyiz. Kontrollerimizi yapacağız arkadaşlar. Sonrasında da elimizden geldiği kadar desteklemeye çalışacağız arkadaşlar. Burada ilginç bir şey gördüm. Bu avokado yetiştiriciliği için çok önemli bir rahatsızlık. Hep söyleyip duruyoruz arkadaşlar. Evet, aynen burada. Bu arkadaşlar Botesera dediğimiz haşerenin avokadodaki görüntülerinden birisi. Haşereyi şu an göremiyoruz. Ama burada zararını vermiş. Bu gövdeye yumurta bıraktıysa ki çoğunluk öyle oluyor. Bundan işte 6 ay sonrasında bu bitkimiz geri geriye kurumaya başlıyor arkadaşlar. Botesera, incir böceği gibi çok değişik isimleri de var. Mayıs, Haziran böcekleri de bunlara zaten yakın familya. Aynı zarar verir. Palmiyelere de veriyor. Evet arkadaşlar, bu Botesera zararı. Bahçemiz geniş. Baya baya geniş. 1000 bitkiye yakın sadece burada var. 3 ay falan olmuş dikileli. 3 ay içerisindeki boyları böyle. Karşıda da var. <clears throat> Buralarda yer yer gelişme sıkıntısı var. Tepeden yanmalar da var. Bunu yani bir çekirgenin yapabildiği gibi Botesera da yapabilir, güneş de yapabilir. Arkadaşlar bulunduğumuz bahçe göründüğü gibi <clears throat> ciddi bir rüzgar alıyor. Bizim hep söylediğimiz o avokado rüzgarı seven bir bitki değil. Yüksek sıcaklık, yüksek nem ve olabildiğince düşük rüzgarı seven bir bitki. Don da sevmeyen bir bitki. Bulunduğumuz arazi rüzgara açık bir arazi. Ama dikim yapılmış. Bundan sonrasında budamalarla, ilerleyen dönemlerde budamalarla rüzgar direncini arttırmaya çalışacağız arkadaşlar. Ya da çalışılması gerekiyor ki tam hasada geldiğimiz dönemde bu problemleri yaşamayalım.
Evet arkadaşlar, bahçemizdeki durum bu. Genel görüntü bu. Tabii ki üreticimizle oturacağız, konuşacağız arkadaşlar. Bunları zaten anlatıyoruz şu anda. Beraberiz. Bundan sonrasında da buradaki gelişmeler arkadaşlar kalaycı tarım farkıyla inşallah beraberce takip edeceğiz. Herkese iyi hafta sonları. Selahattin Onur Bahçesi Finike arkadaşlar.